Merhaba dostlar. Beklenen oldu ve ChatGPT'nin dördüncü versiyonunu çıkardılar. Tabii şu anda sizinle birlikte deneyeceğim. Ben de daha önce denemedim ve ne kadar gelişti. Şimdi önceden yüzde on, yüzde yirmi başarı oranı varsa şimdi yüzde doksan, yüzde doksan dokuz falan diyorlar. Bakabildiğim kadar bakacağım. Şöyle bir durum var. Bu ChatGPT'nin dördüncü versiyonunda artık görselleri de ChatGPT'ye verebiliyoruz. Mesela bir fotoğraf verip o fotoğraf hakkındaki yorumlarını sorabiliyoruz. Veya bir yemek malzemesi gösterip bu yemek malzemelerinden ne yemek yapılır diye sorabiliyoruz falan. Artık ona gönderdiğimiz fotoğrafları da anlıyor. Yani videoları henüz anlamıyor ama fotoğrafları anlıyor. Onun da nasıl olduğunu şimdi birlikte bakalım, görelim. Bir de yapay zeka yanıltmak mümkün mü? ChatGPT üçü yanıltmak mümkündü çünkü en basit bir soruyu yanlış cevap verebiliyordu. Yeni versiyonda buna doğru cevap veriyor mu? Ona da bakacağız. Soru da şey yani, ikinciyi geçersen kaçıncı olursun diye bir soru var malum. Onu nasıl bilecek? Bilmecelere nasıl yanıt veriyor falan. İki versiyonunu kıyaslayacağım açıkçası biraz da. Görelim bakalım neler oluyor.
Tasarımcı dayı, tasarımcı dayı.
Evet, şimdi ekranımda gördüğünüz gibi ChatGPT'nin dördüncüsü açık. Buradan böyle seçim yapabiliyorsun. Tabii bu Plus versiyonu, yani aylık üç yüz küsür lira para istiyor senden. Ben bir aylık aldım bakalım denemek amaçlı. Bu default, yani normal versiyonuna geçiş yapabiliyorsun veya dördü kullanabiliyorsun. Bunları şöyle kıyaslayacağız. Mesela default'a geçeceğim. Standart haline geçeceğim. Standart versiyonunda mesela o basit soruyu sorayım. Bir yarışmada ikinciyi geçersek kaçıncı oluruz? Mesela ikinciyi geçerseniz birinci olursunuz diyor. İkinciyi geçersen ikinci oluyorsun. Ama bunu algılayamıyor. Yanlışın var diyeyim. Yarışmada ikinciyi geçersen yine ikinci olursun. Pardon, yanlış anladım. Doğru cevap için teşekkür ederim. Yarışmada ikinciyi geçerseniz ikincilikten birinciliğe yükselemezsiniz. İkincilikten sonra gelebileceğiniz en iyi sonuç birincilik olmadan üçüncülük olacaktır mı? Bu iyice kafası karıştı. Şimdi üç buçuk versiyonunda böyle. Şunu ben bu kopyalayayım. Bir de dört versiyonunda deneyelim. Bir yarışmada ikinci geçerse kaçıncı olur? Yani bu daha zeki olmuş olması gerekiyor yani artık. Bunu hala yanıtlayamıyor. Çok enteresan ya. Hani ikinciyi geçersek burada şey algılıyor olabilir yani ikincinin önüne geçerek birinciyi, kafalar karışık ha. Farklı bir şey deneyelim. Görsellerle çalışabiliyoruz sonuçta. Biz bunun için para verdik buna ya. Bakalım görsellerle bize nasıl tepki verecek. Bir de birkaç tane bilmece de soracağım. Bilmeceleri yanıtlayabilecek mi ona bakacağız. Mesela şurada yemek malzemeleri dedim diyelim. Yemek malzemeleri gözüken herhangi bir görseli seçeceğiz. Şunu seçelim bakalım. Adres linkini kopyalıyorum. Gelip buraya yapıştırıyorum. Diyeceğim ki bu fotoğraftaki malzemelerle ne yemek yapabilirim? Mesela gittiniz bir şeyin fotoğrafını çektiniz, yüklediniz internete, verdiniz ChatGPT'ye. Aa oğlum sen dörtsün lan. Formatla da alakalı olabilir. Bir de J P G deneyeceğim ben. Bu fotoğrafta neler var? Bak mesela çeşitli renkte ve boyutlarda mutfak eşyaları var dedi. Tencere, tabak, çanak, bardak vesaire. Mutfak aletleri var dedi. Kesme tahtası, bıçaklar, spatula, rende. Var mı hepsi? Hiçbiri yok lan. Tamam, bizim logoyu bir, bir verelim bakalım. Bu logoyu bana tarif eder misin? Ya işine gelmeyince ben dil modeliyim deyip geçiyor. Alamıyoruz sonuç ya.
A few moments later.
Profil resminde büyük stilize bir L harfi mi?
Öyle bir şey yok. T T harfleri mi görülüyor? Tasarımcı dayının T'sini buldu. Bunu mesela YouTube kanal logosu olduğunu neye dayanarak söyledi yani bu? Ha, linkin kaynağından söylemiş ya. E tabi yani şu profil resmi benim YouTube kanalından linkinden doğru çektiğin için oradan analiz yapmış. Ben de diyorum nereden anladım? Şunu deneyelim bakalım. <laughs> Ya arkadaş bak şu fotoğrafımı paylaştım. Şunu üzerine binlerce şey yapıldı yani bayağı bir troll paylaşım da yapılmıştır. Verdiğiniz linkteki görsel diyor Türk televizyon sunucusu ve gazeteci Acun Ilıcalı'nın yüzünü gösteren bir fotoğraf olarak tanımlanabilir. Onur duydum tabii. Acun'a benzetilmem ayrı bir mevzu.
Ay maşallah.
Türkiye'de popüler televizyon programları ve yarışmalar düzenliyor falan diye Acun Ilıcalı ile ilgili. Yani bu analizi kötüymüş, onu anladım. Yani bir şahsın, kişinin, yani fotoğrafınızı paylaştığınızda böyle çok iyi sonuçlar elde edemeyeceğinizi anlamış oldum. Mesela bak bir tane binayı aldım, paylaştım. Dedim ki sence bu bina depreme dayanıklı mı? Şimdi linkte verilen fotoğrafta modern ve yüksek katlı bir bina görülüyor diyor. Ama sadece bir fotoğraf üzerinden binanın depreme dayanıklı olup olmadığı hakkında kesin bir yargıya varmak mümkün değil diyor. Mantıklı. Depreme dayanıklılık nelerle ilgilidir onu bana izah ediyor şu an. Mesela mantıksız zaten yanıt almıyorsun. İkinciyi geçersen kaçıncı olursun dışında. Güzel cevaplar veriyor en azından. Şimdi mesela bilmece soracağım bir iki tane. Hemen şuradan bir tane bilmece çekeyim. ChatGPT dördün bilmece kapasitesi nasıl? Tay tay gider, üstünde de yerler eser, ayağı takılırsa seni yerlerde sürükler. Neymiş lan bu bu arada? altmış. Evet. Tay tay gider deyince oradan bilmek gerekiyordu. Bu bilmecenin yanıtı nedir diyelim. Ne demiş? Süpürge demiş. Sapın ucunda sert kıllardan oluşan bir araçtır. Süpürgenin hareketli ve temizlik sırasında rüzgar oluşturma özelliklerini işaret etmektedir falan. Hayır. Bunun yanıtı at olacaktı. Özür dilersin tabii. Bilmeceleri bilme konusunda çok iyi değil ama yaklaştığı oluyor. Bu neymiş? Sakızmış mesela. Şişirirsin balon olur, basarsın dert olur. Bu nedir diyelim. Aa, çok değişik bir mantık yürütüyor ya. Mesela şişirirsin balon olurdan şeye döndürdü. İçine tütün doldurulan, yakılarak içilmek için kullanılan bir ürün diye. Şşş, yanlış yönlendirmeler yapıyorsun. Akıllı ol. Çerçeve bak. İnşallah saçma bir yanıt almayız. Bunun yanıtı nedir? Oha bildi bak. Bir tane sonunda bildirdik. Çerçeve olduğunu bildi. İçime koydukların anı olur. Duvardayken şık durur. Çiviyi görünce yaklaştır. İkimiz bir bütün olur. Bunun yanıtı nedir demişti. Çerçeve dedi. Güzel, demek ki sıfır geçmedik. Bak bir tanesini bildi. Bilmece konusunda o kadar da kötü değilmiş. Ama güzel yani, eğlenceli bir araç haline gelmiş. Artık birçok konuda bayağı sana yardımcı olabiliyor. ChatGPT dördün bence en iyi özelliği çok daha spesifik şeylere karşılık yanıt verebilmesi. Mesela dava dosyası falan da hazırlayabiliyormuş. Ve tabii karakter sınırı da artık yükseldi mesela. Eskiden verdiği o kısa yanıtları çok daha uzun bir şekilde verebiliyor. Saçma bir şey deneyeceğim mesela. Şu görseldeki şeyi, fotoğraftaki bu yazıları aynı şekliyle bana verebilir mi gibi bir şey deneyeceğim. Bu görseldeki yazıyı görselde olduğu şekilde bana Yazabilir misin? Maalesef dil modeliyim dedi, geçti. Başka bir görsel verdim. Görseldeki yazıyı yazıyor şu anda. Aynı şekilde böyle şiir gibi, ben satır satır. Oğlum kaç satırmış lan bu şiir? Bitmedi. Oha! Ne ya? Ahmet Güven mi? Sen nereden aldın o kadar? Ne alaka, görseldeki yazıyı nereden buldu da böyle yazdı? Ben anlamadım.
Abi ben anlamadım.
Şu an bir dakika kafam karıştı iyice. Bu bayağı korona ile ilgili kendisi mi bir şey yazdı? Ben bunu anlamadım da anlayan biri yazsın lütfen ya. Görseldeki yazı şu şekildedir dedi. Aşk şiirleri dedi. O aşk şiirleri dediği çok enteresan bir şey yaşanıyor yani. Şiirleri nereden aldığına dair zerre fikrim yok. Neye göre yazdı? Kafasına göre şiir mi yazıyor başlığını alıp? Görseldeki yazıyı vermiyor çünkü bana. Ama görsel analizi yapabiliyor tabii. İlginç yani, daha da bunu detaylandırabiliriz. ChatGPT dörtten üyelik aldım biliyor musunuz? Onu kullanmam lazım. Yani bir faydası olması <laughs> lazım. Neler yapabileceğimize dair yaratıcı fikirlerinizi bekliyorum yorum olarak. Buradan nereye yürüyebiliriz, neler yapabiliriz? Sizden aldığım yorumlar üzerinden ben de bir yol haritası çizeceğim. Böyle yeni farklı bir içerik çıkartabiliriz bu sayede. Yine ChatGPT dördün yazdığı bir şiir, şiir, daha şiir diyemiyorum nasıl okuyacaksam. ChatGPT dördün yazdığı tasarımcı dayıya abone olmakla ilgili şiirimizi sizlerle paylaşarak videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Umarım bana ayırdığınız vakti hak etmişimdir. Hoşçakalın. Tasarımcı dayıya abone oldum bir gün. YouTube'da dolaşırken neşeyle ve hızlı adım. Bilgiyle dolu videolar öğrenmek için hazır. Dizayn ve yaratıcılık bir arada. Ne hoş bir kar. Her yeni video bir şölen gibi gelir bana. İzlemek ve öğrenmek artar bilgim an be an. Düşünce ufkum genişler. İlham kaynağımdır. Tasarımcı dayı yol gösterici bir öğretmenimdir. Bir araştırmacı, meraklı, öğrenmeye susamış. Bu kanal sayesinde dünyada yaratıcı olurum. Tasarımcı dayıya abone ol demem boşuna. Bilgi ve beceri kat hayatına azim ve coşkuyla. Esenle kalın.
Soğuk bir Aralık günüydü. Saint Petersburg'dan Moskova'ya giden bir trene binmiştim.
Hayda. Burada muhabbet koyu demle çayı. Eğitim ve eğlence tasarımcı dayı. Her zaman var pasta payı. İçeriği özgün tasarımcı dayı. Logo tasarım, web tasarım var. Yine yaparız, hep yaparız bak. Arıyorsan hadi kaliteli yol ha.